Terörle mücadele kapsamında 25'i şehir alanında, 6'sı özür diliyorum, 25'i kırsal alanda jandarma sorumluluk bölgesinde, 6'sı şehirde olmak üzere toplam 31 operasyon gerçekleştirmiş. Bunların 4'ü FETÖ, 3'ü DAEŞ, 2'si PKK, 1'i DHKPC, MLKP ve diğer terör örgütleri olmak üzere bu 31 terör örgütü kapsamında yürütülen faaliyetler 2025 yılında da aralıksız sürmüştür. Değerli arkadaşlar, asayiş rakamlarında 2024 Ocak ve Aralık, 2025 Ocak ve Aralık, yani aynı dönem karşılaştığında bir önceki yıl 2368 olay meydana gelmişken olay sayısında %11'lik bir azalma 2025 yılında görüyoruz ve 2103'e düştüğünü memnuniyetle müşahede ediyoruz. Mal varlığına karşı işlenen suçlar, kişilere karşı işlenen suçları ve mal varlığına karşı işlenen suçları ayırıyoruz bu sınıflandırmada. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda da yine 549 olay meydana gelmişken bir önceki yıl 2024 aynı dönemde 2025'te 173 azalarak 376'ya düşmüştür. Bu azalışlar hem kişilere karşı işlenen suçlarda hem mal varlığına karşı işlenen suçlarda bu azalışlar kolluk birimlerimizin, emniyetimizin, jandarmamızın dikkatli takibi ve önleyici çalışmalarıyla mümkün olmuştur. Olayları aydınlatma oranımız. Buraya dikkatinizi çekmek isterim. Evet, olaylar yaşanıyor ama burada aydınlatma oranı önemlidir. <clears throat> Pardon. Değerli arkadaşlar, kişilere karşı işlenen suçlarda olayları aydınlatma oranımız %99.67. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda da 97.72. Bunun o küsurat kalan kısmı devam eden işlemlerdir. Bu alanda arkadaşlarımızın üstün gayreti ve dikkatine teşekkür etmek istiyorum. Aranan şahıslar, yani hapis kararı almış, mahkemelerimiz kendisine hapis cezasıyla hükmetmiş kişilerin aranmasıyla ilgili özellikle İçişleri Bakanımız bu konuyu kendi basın toplantılarında da Türkiye geneli olarak ifade etmiştir. Bizim de her ay toplantımızın ana gündemlerinden bir tanesidir. Bu kişiler suç işlemiş, suç işlediği tescillenmiş, mahkeme kararıyla kayıt altına alınmış ve Sokaklarda gezen kişilerken bunların 642'si bu dönem zarfında yakalanmıştır. Bu da yine arkadaşlarımızın başarıyla gerçekleştirdiği çalışmalardandır. Değerli arkadaşlarımız, <clears throat> ruhsatsız silah ve tabanca yine 2025 yılı Ocak-Aralık ayı döneminde bu 11 ay, 12 aylık yaklaşık dönemde 299 ruhsatsız tabanca, 3 uzun namlulu silah ele geçirilmiş. Bu konuda 360 kişi hakkında yasal işlem başlatılmıştır. Uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadele kapsamında değerli arkadaşlar 2025 Ocak-Aralık ayında 173 operasyon ve 937 olay gerçekleşmiş. Bu çalışma sonucunda 163 kişi tutuklanmış. 76 kişi de adli kontrol şartıyla adli kontrol kararı uygulanmıştır. Bu operasyonlar kapsamında 82 kilo 743 gram çeşitli miktar, çeşitli vasıflarda uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Bu başlıkta özellikle bir hususu daha vurgulamam lazım. Yeşilay'la birlikte yaklaşık 8 aydır bir merkezin inşasıyla uğraşıyoruz. Salaha bölgemizde, Fen Lisemizin hemen yakınında Yeşilay'a <clears throat> bağımlılıkla mücadele merkezini çok fonksiyonlu olarak yürütecek. İşin içinde kültürel faaliyetlerin, spor çalışmalarının yapılacağı bir merkez inşa ediyoruz. Bitmek üzere Ocak ayında inşallah açılışını gerçekleştiriyor olacağız. Büyük oranda Gençlik Spor Bakanlığımızın, valiliğimizin desteğiyle, hayırseverlerimizin desteğiyle gerçekleştirmiş olduk. Orası bittiğinde, tamamlandığında ve ilaveten Güneysu Devlet Hastanemiz yeni inşaatı devam eden, tamamlanmak üzere olan Güneysu Devlet Hastanemizin bir kısmında da yataklı tedavi birimi olacak. Uyuşturucuyla mücadele, bağımlılıkla mücadelenin yataklı tedavi birimi de yine o hastanemiz kapsamında olacak. Bu iki ünitenin devreye girmesiyle burada artık bambaşka bir faza geçmiş olacağız. Mesele elbette kolluk birimlerinin yaptığı, emniyetimizin, jandarmamızın gerçekleştirdiği operasyonlar saha baskısı itibariyle kıymetlidir. Ancak ben bu bahsi hep vurguladığımda spor faaliyetlerinin, kültürel faaliyetlerinin, bağımlılığa yakalanmış kişilerin tedavilerinin de bu faaliyet kapsamında olması gerektiğini vurguladım. Dolayısıyla bu rakamlarımızın <clears throat> Yeşilay Merkezi ve Güneysu Devlet Hastanesi ile birlikte inşallah daha farklı bir mücadele boyutuna geleceğini ifade etmek istiyorum. Siber suçlarla mücadelede 573 şahıs ve hesap incelemesi yapılmış bilişim suçları kapsamında. Burada 13 kişiye işlem yapılmış, bunlardan 6'sı tutuklanmıştır. Değerli arkadaşlar, trafik denetimleri yine bu toplantılarımızın konu başlıklarından bir tanesi. 2024 dönemi aynı dönemde 470 bin olan denetim sayımızı 492.823'e çıkarmış bulunmaktayız. Yani denetim sayımız %4 oranında artmıştır. 2024 Ocak-Aralık döneminde kaza yerinde, olay yerinde vefat eden kişi, vatandaş sayısı 15 iken elhamdülillah 2025 Ocak-Aralık döneminde olay yerinde, kaza yerinde vefat eden kişi sayısı 12'ye düşmüştür. İnşallah trafik tedbirleriyle vatandaşımızın trafik araç kullanırkenki alışkanlıkları, özellikle hız ve emniyet kemeri bu konuda en büyük problemlerden bir tanesidir. Bu sayı daha da düşecektir. Giden 12 candır. Ben bu sayının her geçen gün daha da azalmasını temenni ediyorum. Bir diğer trafik denetim başlığımız okul servis denetimleridir. 2024 Ocak-Aralık döneminde 6728 denetim yapılmışken 2025 Ocak-Aralık döneminde bu denetim sayısı %26 artışla 8487'ye, bir servisin çoklu defa denetime geçmesiyle bu sayı oluşuyor. Bu dönemde 128 servis aracına da cezai işlem gerçekleştirilmiştir. <clears throat> Düzensiz göç ile mücadelede 2025 Ocak-Aralık döneminde 19 operasyon gerçekleştirilmiş, 32 düzensiz göçmen organizatörü yakalanmış. Bu yakalananlardan 13'ü tutuklanmış, 6 kişi hakkında da adli kontrol kararı uygulanmış. Burada 17 araca da el konulmuştur. Değerli arkadaşlarım, Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı faaliyetleri kapsamında da 2025 Ocak-Aralık, yani bu basın açıklaması dönemi yaptığımız dönemde 1347 deniz aracı kontrol edilmiş. Bu 42 liman ve balıkçı barınağımız denetimden geçirilmiş. 7527 sorgulama yapılmış. Bu sorgulamalar neticesinde de 513 bin liralık idari para cezası çeşitli suçlar kapsamında uygulanmıştır. Yine vurgulamam gereken Sahil Güvenlik Komutanlığı görev bünyesi kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda Roketsan AŞ tarafından yürütülen Tayfun projesinin deneme uçuşu da yine şehrimizde Rize Artvin Havalimanımızda Sahil Güvenlik Komutanlığımızın emniyet tedbirleri çerçevesinde gerçekleşmiştir. Bu da şehrimiz adına gurur duyduğumuz, ülkemiz adına gurur duyduğumuz faaliyetlerden bir tanesiydi. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, bu oranlardaki her geçen gün, her geçen yıl verdiğimiz rakamlardaki iyileşmeler, denetimlerimizin artması, kolluk kuvvetlerimizin büyük özveri ve gayretle çalışmaları neticesinde gerçekleşmektedir. Bu manada kolluk kuvvetlerimizin araç, gereç ve teçhizatının imkanının da iyileştirilmesi gündemlerimizden bir tanesiydi. Sizler de takip ettiniz, paylaştınız. Hem geçen sene hem bu sene emniyet ve jandarmamızın araç durumlarının iyileştirmesine yönelik Jandarma Asayiş Vakfı, Emniyet Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı ve hayırsever vatandaşlarımızın bağış ve katkılarıyla geçtiğimiz yıl ve bu yıl birlikte 2024 ve 25'te Emniyet Teşkilatımıza 129 araç, Jandarma Teşkilatımıza da bu yıl 11 araç takviyesiyle bu kolluk birimlerimizin araç ihtiyacı rahatlatılmıştır. Bu devam edecek. Özellikle jandarma teşkilatımız açısından araç takviyesine inşallah bu senede 2026 yılında da devam ediyor olacağız.